Şehmuz ne demişti Abdülhey? Bir daha yap bakayım.
Nah bu kadar var.
Birazdan göreceğiz ne kadar var.
Çok güzel, mükemmel, uzun zaman sonra çok iyi böyle uzun süreli bir oyun oynadık. İki günümüzü aldı.
Şu an muhtemel yılın en iyi oyununu konuşuyoruz. Eğer olur da Half-Life üç çıkmazsa, G T A altı çıkmazsa bana göre ve birçok kişiye göre de yılın oyunu Split Fiction'dır.
Bana göre de.
Yani mükemmel bir oyun olmuş. Bir devam oyunu nasıl olur? Resmen Joseph abi çıkartıp ortaya koymuş derim net bir şekilde. Hazelight Studios'u gerçekten üzerine koya koya buraya kadar geldi. Tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi denir ya. Tam manasıyla tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi. Hani A Brother A Tale Of'tan sonra işte A Way Out'u çıkarttı. A Way Out'tan sonra It Takes Two gibi mükemmel bir oyun çıkarttı. It Takes Two'dan sonra daha ne yapabilir dedik ve çıkarttı. Split Fiction'ı ortaya koydu. E ben şimdiden soruyorum. E şimdi ne yapacaksın? Durmayacak, üretmeye devam edecek ve yine aynı kalitede üretmeye devam edecek. Birçok videomuzda Joseph'ten bahsettik, övdük. Övmeye de devam edeceğiz. Çünkü sonuna kadar hak ediyor. Susamıyorum. Konu Joseph olunca, konu Hazelight olunca söylenecek çok şey var abi.
Evet. Ne dedi ne dedi Polat abi?
Nah bu kadar var dedi.
Gerçekten de o kadar var. Şimdi ilk başta oyunun hikayesinden birazcık bahsedelim. İki zıt karakteri kontrol ediyoruz oyunda. Bir Reader diye bir fikirleri çalma üzerine kurulmuş bir firma var.
Firma var.
Bizi bir makineye bağlıyorlar. Bu makinede de kişilerin kendi hikayelerini onlardan çalıp yayınlamayı düşünüyorlar.
Sanal gerçeklik adı altında. V R sisteminin geliştirilmiş versiyonu diyebiliriz buna.
Evet, o evrene girip o evrende kendi hikayeni yaşaman için, o hikayeyi yaşarken de senin fikirlerini alıyor adam. Ama burada bir aksaklık oluyor. İkimizin ayrıldığı nokta burada bu. Sen zenciyi kontrol ediyorsun, sen makineye girmek istemedin. O olarak çıkan kargaşada adam seni iterken benim yanıma geldi.
Evet. Bu oyunun en güzel yanı şu, iki farklı evreni, yani bir bilim kurgu tarafı var oyunun, bir de fantastik kurgu tarafı var. İki farklı evreni tek bir evrende birleştirip birbirinin hikayesini tamamlayarak iki karakterin gelişimini de görüyoruz. Birbirinden farklı bölümler, birbirinden farklı oynanışlar da görüyoruz. Ben şuna hayran kaldım. Bir kere iki farklı evreni, yani bilim kurguyla fantastik tek bir evrende birleştirmeyi çok güzel yapmışlar. Oyun içerisinde bunu sana sunmayı çok güzel yaptılar diyelim o zaman. Yanlış olmasın o zaman. Bir evrenden kastım o. İki farklı evreni sırayla kontrol ediyorsun. Sırayla o evrenleri yaşıyorsun. Şimdi iki farklı evren demek, iki farklı dünya demek. İki farklı mekanikler demek. İki farklı bölümler demek. Tasarımlar demek. Bunları bir cem ediyorsun kendi içerisinde. Sonra hayal ediyorsun. İki farklı hayal kuruyorsun abi. Sonra bu iki farklı hayali tek bir oyun içerisinde entegre ediyorsun. Sonra bu hayalleri oyunlaştırıyorsun.
Ve altı tane farklı hikaye yazıyorsun burada aslında.
Evet.
O içinde ge-, bulunduğun hikayeler de hepsi birbirinden farklı hikayeler. İşte bilim kurguya farklı bir hikaye yazıyorsun. O hikaye bitiyor. Ardından fantastik dünyaya farklı bir hikaye yazıyorsun. O da bittikten sonra tekrar bilim kurguya farklı bir hikaye yazıyorsun.
Hikaye akışı bence çok güzeldi. Hikaye ilerledikçe karakterlerin gelişimini de görüyorsun. Karakterlerin geçmişte neler yaşadığına şahitlik ediyorsun. Neden orada olduğunu anlıyorsun. Ya bu da sana hikayeyi ilerletme noktasında da ayrı bir motivasyon sağlıyor. Oynanışı övelim mi? Övelim. Nasıl övelim? Sabaha kadar övelim. Çünkü akıllara gelmeyecek mekanikler, akıllara gelmeyecek bölüm tasarımları, bölüm tasarımlarına uygun oynanış çeşitlilikleri. Ya muazzam bir şeydi. Bu oyunun en büyük handikapı şu, en büyük rakibi It Takes Two abi.
<laughs> Yani şimdi şöyle, e, ben burada katılmıyorum sana. Birçok kişi eleştirdi, şu konuda eleştirdi. Bu oyun It Takes Two'ya çok benziyor. Evet, benzeyecek, benzemek zorunda. Çünkü iki kişinin oynayabildiği ve iki kişinin aynı anda ilerlemesini gerektiren bir oyun olduğu için benzeyecek. Bazı mekanikler de benzeyecek doğal olarak.
Evet.
Ama burada ayıran en büyük nokta bence bölüm tasarımlarının ve çevre tasarımının, atmosferin çok fazla değişmesiydi.
Şimdi burada biraz dürüst olmamız lazım. Biraz vicdanlı olmamız lazım. Yıllardır birbirinin aynısı seri oyunlar oynuyoruz. İşte Assassin's Creed'ler tutun da, ondan sonra Far Cry'ları tutun da, işte Wolfenstein'i bile buna koyabilirsin. Başka aklınıza ne geliyorsa, yani devam oyunları için konuşuyorum. Ne kadar farkı vardı bir önceki oyununda? Split Fiction'da evet It Takes Two'dan alınma mekanikler var mı? Var. Özellikle o fizik tabanlı mekanikler bizzat It Takes Two'dan alınma. Tamam. Ama bunu kullanırken sana öyle bir bölüm tasarımı sunuyor ki yeni ve farklı bir mekanikmiş gibi oynuyorsun bunu.
Evet.
Yani tazeliğini koruyor eski bir mekaniği. Yani eski dediğim yani bunu yani iki yıl önce, üç yıl önceki mekanikten bahsediyorum yani.
dört yıl önce.
Sana yeni gibi sunabiliyor. Önemli olan nokta da bu. Bununla birlikte yeni şeyler üzerine koymadı mı? Bir dünya şey koydu mekaniksel anlamda.
Kesinlikle.
Birbirinden farklı karakterlere dönüşebiliyorsun. İşte yeri geliyor maymun kral oluyorsun. Yeri geliyor suda yüzen balığın ismi.
Koi balığı diyeceğim ben ona ama değişik bir balık oluyor.
Değişik su, balığa dönüşüyorsun, ejderhaya dönüşüyorsun, yumurtaya dönüşüyorsun ve bunlar için ayrı ayrı mekanikler yapıyorsun. Durmadan oynanışı değiştiriyorsun. Oyun içerisinde oyun sunuyor sana adam. Oyun içerisinde oyun oynatıyor. Yani bu akıllı adam işi değil bu oyun.
Ve inanılmaz göndermeler vardı. Yani neredeyse bir on beş tane falan, hani burada detaylıca çıkarsak bunları sayabilirdik ama en bariz aklıma geleni söyleyeyim. Bir bölüm vardı ya hani Metal Gear Solid'de kutunun içine girebiliyordum mesela.
Evet.
Ya şu an aklıma gelmiyor ama
Bonfire'a ben çok çok bittim. Hani <laughs> Moonfire olarak Souls oyunlarına göndermeler var.
Moonfire yapmışlar <laughs> mesela.
Çok çok fazla göndermeler vardı oyunda. Öyle bir noktaya geliyorsun ki acaba bu da mı gönderme diye düşündüğüm çok şeyler oldu.
Kesinlikle.
Hani bölüm tasarımına bakıyorsun, la diyorum burası mesela diyorum lan God of War ikideki Bölüm tasarımına ne kadar çok benziyor diyorsun mesela.
Benziyor, inanılmaz benziyor.
Hani çok fazla göndermeleri olan, içerisinde çok güzel şeyler olan bir oyundu. Hani hikaye ve oynanış bu kadar mı uyumlu olur? Bu kadar uyumlu olur. Hani It Takes Two'da da bu çok güzel, başarılı bir şekilde sunulmuştu. Bunda da sunulmuştu. It Takes Two'da en çok eleştirilen şey şuydu. Bu oyun çocuklara yönelik bir oyun mu, yetişkinlere yönelik bir oyun mu? Split Fiction işin bu soru devam ediyor mu? Bence bu soru devam ediyor. Mesela biz cuma günü akşamı biz oyunun yarısına kadar oynayıp yattık. Sabah bir kalktım bakıyorum bilgisayar açılmış. Benim çocuklar Split Fiction oynuyor. Lan dedim hani ne ara bunu gördünüz de anladınız da oynamaya başladınız? Nasıl buldun oyunu?
Bence hem çok eğlenceli. Ben bulmacalı oyunları çok seviyorum. Bu oyun bir de bulmacalı, ben çok sevdim.
Peki sence bu oyun yılın oyunu olur mu Feyza?
Ee, bu, bu oyun kesinlikle yılın oyunu olabilir.
Nasıl oynanışı falan keyifli mi peki?
Şey. Evet, çok güzel. Bana göre hiç zor gelmedi. İlk önce biraz yani <laughs> sinirlendim. Sonra alışmaya başladım. Buraya.
Ayşe sence oyun nasıl olmuş?
Güzel.
Beğendin mi sen de?
Evet. Baba beğenmedim, bayıldım.
Bayıldın. Bu arada baya baya ilerlediniz gibi sanki.
Baba yumurta, yumurtaya yeni çocuk dermişti ama ben ejderha oyunu buldum. Ablam tabii ki dövmedi ve ben de aç dedim ablama, ejderha oyunu çıktı işte.
İşte biz oynarken orada dikkatlerini çekti. Halbuki de öyle yani. Hem yetişkinler hem de çocuklar oynayabilecek rahat güzel bir oyun yani.
Çok keyifliydi, çok başarılıydı. Dediğim gibi benim için yılın oyunudur. Hani eleştirebileceğim, yani eleştirebileceğim hakikaten ne var diye bakıyorum.
Benim için de öyle. Half-Life üç çıkmazsa.
Ya belki müzikleri olabilir. Hani bir müzikler
Yok, müzikler de bence hani o aks-, oyun sürekli aksiyona sokuyor ya seni.
ben onu alamadım.
Orada mesela onu o tınıyı ala-, alamamış olabilirsin ama ben birçok yerde çok hissettim onu. Gerçekten müzik konusunda da güzeldi yani.
Oyunda övülebilecek iki önemli unsur var. Biri oynanıştı zaten, bundan bahsettik. İkincisi ise bölüm tasarımları.
Of.
İki farklı karakter, iki farklı mekanik, tek bir bölüm ama uyumlu. Bak bu bence çok ince bir nokta. Bence, hani bilmiyorum ama sizler ne düşünürsünüz? İki farklı mekaniğe sahip olan karakteri tek bir bölüm içerisinde uyumlu şekilde oynatabilmek. Ya bu kolay bir iş değil ya.
Ya birçok yerde biz durduk, birbirimize baktık, dedik ki ulan Joseph bunu nasıl düşündün? Lan bunu nasıl yaptınız? Siz nasıl bir ekipsiniz? Ya inanılmaz böyle birbirini tamamlayan şeyler vardı. Ya It Takes Two'da vardı bunlar ama buradaki şeyler mesela burada çoğu şeye dönüşebiliyordun ya, mesela bir yerde tak-, şeyde takılmıştık hatırlıyorsan.
Evet. Evet.
Mekanik bölümünde ben topa dönüşmüştüm, sen de uçabilen drone gibi bir şeye dönüşmüştün.
Evet.
Aslında ikimiz de toptuk ama sen dönüşebiliyordun. Topa dönüşüyordun.
Toptuk derken yani yuvarlak cisim diyelim.
<laughs> Orada mesela bir su sekansı vardı.
<laughs>
Suda sen yüzebiliyordun, ben yüzemiyordum. Sen beni üstüne alıp oradan ilerliyorduk mesela. Orada ben çok hayrete düşmüştüm. Yani inanılmaz güzel detaylar vardı oyunda. Ya ben bayıla bayıla oynadım. Ha bir daha oynanır mı bu oyun? Oynanmaz. Ben benim nezdimde oynanmaz. Dönüp dönüp ha başkasıyla belki oynanabilir.
Senle oynamam ama başkasıyla oynarsın ya. Hani hiç oynamamış biriyle oynamış biri oynayabilir.
Olabilir, öyle olabilir. Ama zaten bu tarz oyunların hani bir kere oynanır. Aradan uzun bir zaman geçerse belki tekrar oynanabilir. Şu an mesela A Way Out oynamak ister misin?
Yani nostalji için oynarsam oynarım yani.
E belki ben de onun için oynamak isterim. Aradan beş altı yıl geçti çünkü biz oynayalı.
Şimdi diğer bir konuya ve son konuya değinelim bence. Boss'lara gelelim. It Takes Two'nun boss'ları çok konuşulmuştu. Çok beğenilmişti. Özellikle tasarımsal anlamda çok kaliteliydiler.
Hı hı.
Split Fiction'da oyunun yarısına gelene kadar boss tasarımları mehlikti benim için. Bak benim için.
Bence de.
Ama oyunun yarısından sonra o boss'lar da artık kalitesi artmaya başladı ve birbirini tekrar eden bir tane boss yoktu. Bir tane düşman yoktu. Zaten bu konuda çok başarılılar. Oyun hiçbir noktada kendini tekrar etmiyor.
Evet.
Ve bosslar da gerçekten keyifliydi, başarılıydı. Kiminde aksiyona girerek, kiminde dans ederek. Yani çok fazla bosslar vardı, çok fazla boss savaşı vardı, çok fazla boss mekanikleri vardı. Bunlar çok güzeldi. Kiminde sadece atak yaparak, kiminde sen support özelliğini kullanıyorsun, ben atak özelliğimi kullanıyorum. Bu şekilde savaşıyorsun. Sadece tek bir tuşa ya da iki tane tuşa spam yaparak geçebileceğin bosslar değildi. Düşünmen gerekiyordu. Nasıl yapman gerektiğini iyi takip etmen gerekiyordu.
Evet. Bölüm tasarımları da hakeza öyleydi. Düşünerek yani ilerleyebileceği şeylerde.
Tabii ki, tabii ki.
Özellikle fantastik bölümlerde mesela daha çok bulmaca odaklı ilerlediğimiz için çok fazla bulmaca detayı vardı. Ne çok zordu ne de böyle çok kolay diyebileceğimiz orta ayarda olabilecek çok tatlı güzel bulmacalardı bence.
Çok tadındaydı. Genel olarak toparlayacak olursak Split Fiction'ın neredeyse eksiği hiçbir yönü yok. Çok mükemmele yakın bir oyundu bana göre. Özellikle kendi alanında zaten eşi benzeri yok.
Yok.
Co-op oynanabilir oyun nasıl yapılır? İşte A Way Out'a bakın, It Takes Two'ya bakın. Çok geri gitmeyin, gelin Split Fiction'a bakın abi. Ve hala da bırak bu adamların kalitesine yakın bir co-op oyun çıkmasını, yanına yaklaşabilecek bir oyun gelmedi daha. Görmedim ben daha.
Yok, ben de görmedim.
Yani bu kadar çeşitliliği koyacaksın, bu kadar işi dolu olacak ve muazzam olacak. Yani oyunu anlatırken doğru kelimeleri kullanmakta zorlanıyorum. Hayranlığımı dile getirirken
Yani işin özeti şu. Bence aldığı puanları sonuna kadar hak etmiş bir oyunla karşı karşıyayız. bin sekiz yüz lira eder mi? Sonuna kadar eder.
kuruşuna kadar.
Sonuna kadar eder. Herkesin bence arkadaşı olan, daha doğrusu öyle söyleyeyim, arkadaşı, sevgilisi, dostu olan herkesin oynaması gereken bir oyundur bence.
Hı hı.
Çünkü bu tarz oyunlar çok sık rastlanan oyunlar değil. Ha, olsa bile bu kalitede olacak oyunlar değil. Dolayısıyla bizim gönlümüzü bir kez daha Joseph abimiz kazanmış oldu ki boşuna biz bunu buraya koymadık yani.
Hı hı. Son olarak E A'ye de buradan teşekkür ederiz. Oyunun inceleme kodunu gönderdikleri için. Göndermeseler de zaten alıp oynayacaktık. Bunu bir önceki videolarda söylemiştik.
Evet.
Gönderdiler. Sağ olsunlar. Doğum günümde çıkması da ayrı bir tesadüf oldu. Son olarak da oyunu ilk gün Türkçe dil desteğiyle yayınlayan e, Sinerkulov ekibine, özellikle Emre'ye emekleri için çok teşekkür ederiz. Kendisini bayağı bir darladım. Hani hadi çıkart şu yamayı, e, seni bekliyoruz diye. Oyun çıktı. E, hemen sağ olsun bir saat, bir buçuk saat içerisinde oyunu Türkçe dil desteğiyle gayet de güzel ve başarılıydı. Bir iki yerde aksaklıkları vardı ama onlar da iki saat içerisinde iki ayrı güncelleme paketini de ayrıca gönderdi bizlere.
Ki onları da hemen revize etti, gönderdi bize.
Sinerkulov ekibine de buradan ayrıyetten tekrardan teşekkür ederiz. E, Türkçe yamayı indirmek isteyenler de aşağı linkini bırakırız büyük bir ihtimal. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki Hazelight oyununda görüşünceye kadar.
O zamana kadar video yapmayacak mıyız?
Arada yaparız bir şeyler. Oyunla kalın.
Oyunla kalın.